D, da eklerinin ayrımı değerli izleyenler. İnanamayacaksınız ama bununla ilgili bir site açıldı.
Sosyal medya 12 Kasım günü dahi anlamındaki .d sitesi aracılığıyla D'yi ayrı yazabilenlerin şovuna sahne oldu. Herkes aldığı başarı sertifikasını paylaştı. Komili olarak bu akıma kayıtsız kalamadık. Zeytin ağaçları ile ilgili şıkları testin içine entegre ederek gerçek zamanlı iletişimle projeye dahil olduk. Böylece Dünya Zeytin Ağacı Günü'nü kutlarken fark yaratmanın yanı sıra Komili Anıt Zeytin Ağacı projemizi etkili bir şekilde tanıtma fırsatı elde ettik. Peki nasıl yaptık? 17 Kasım günü siteye gelenler sertifika için soruları çözerken farkında olmadan her soruda zeytin ağaçları ve anıt ağaçları ile ilgili önemli bilgilerle karşılaştılar. Testi tamamlayan katılımcılar doğru çözdükleri her soruyla Komili Anıt Zeytin Ağacı Projesi farkındalık sertifikası almaya hak kazandılar. Tüm soruları doğru cevaplayanlarsa çift sertifika kazanarak deneyimlerini ikiye katladılar. Yalnızca 5 günde mecranın doğallığını koruduğumuz gerçek zamanlı entegrasyonumuzla dahi anlamındaki .d'yi adeta Komili Anıt Zeytin Ağacı Projesi'nin sertifika programına dönüştürdük. Çeşitli platform ve haber sitelerinin paylaşımlarıyla dikkatleri üzerine çeken entegrasyonumuz, Instagram'ın Sen de Ekle özelliğini kullanarak tetiklediğimiz organik sertifika paylaşımlarıyla hızla yayıldı. Yayına aldığımız ilk 24 saatte siteyi organik olarak yaklaşık 37 bin kişi ziyaret etti. Sadece 15 günde 23 bin sertifika üretilerek paylaşılan projede toplamda 4 milyon kişiye ulaşıldı. Hepsi zeytin ağaçları kuşaklar boyu yaşasın diye.